Bugün e, sizlerle birlikte öncelikle Sensitive A S M C'sini oynayacağız. Sonra Super Mario'yu oynayacağız. Sonra da şu üç dört kişilik oyunu oynayacağız. Neyse. Şimdi hız kesmeden başlıyoruz ve ChatGPT bize merhaba diyor resmen. Bir saniye. Evet, devam edelim. Ben ne açtım ya? Bu ne? Ha, tamam, ne açtım hatırladım. Şimdi bunun birkaç tane videosunu da çekmiştim. Bu şu an çektiğim videoda başlıkta anlayacağınız gibi tabletimde hangi oyunlar var. Şimdi hangisini oynuyorduk en son, bunu oynuyordum ben. Şöyle. Gece e, arkadaşlar bir de yorumlara eğer böyle birkaç tane video içerikleri yazacağım ben bu videonun yorumlarına. Oradan e, ne yapacağımı söyleyebilirsiniz. Çok mutluyum. Ateş yemek yedim. Ya. Hepsi de bulsun. Ha. Ben de üflüyorum. Şu çok saçma. Oha. Ayı gibi bir kalem, dik açılı bir pelger. Açacak. Bu ataç mı emin değilim. Bir tane silgi. İki yönlü silgi bende de var. Ya dakika beş reklam girmesene. Kapat. Hızlı hızlı tıklıyorum, hala yavaş yavaş içiyor ya şerefsiz. Tamam, ne yapacağımızı buldum. Şimdi bu hangi şekil? Üste bakarsa üst şeyine tıklıyoruz. Üste bakıyor, üst kısmına tıklıyoruz. Öyleymiş. Anladım şimdi. Tıraş. Üf.
Kendisi yapıyor. İçinde o kadarcık su kalmış. Heh. Yani şimdi kum alıyorsun, üstüne oturursun. Oldu. Bu ne? Bende daha önce bu oyun vardı. Şimdi. Ha. Şusun. Abicim sen kimsin? Bu musun? Abi de mutlu oluyor. Sen. Sen bu gibisin. Evet. Bildim, sen de busun. Bu seferki kız da bu. Bu. Hmm, abicim sen kimsin ya? Ece bu arada gözüktüğüne göre sen busun. Okey. Sen de busun. Bu seferki evet. Şapkasına kadar takmış ya. Hepimiz güzel değil. Hmm. Bunu da böyle çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yaptığımızı anlamadım. Ha, kapatıyormuşuz. Ha, açacağız. Şöyle sağa doğru üstüne tıklayıp çeviriyoruz. Çok şükür açıldı. Caminin parası gibi duruyor. <laughs> Şöyle zaten nasıl anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Hı. Arkadaşlar herkes bir de en sevdiği grubun müziğini yazsın. Hani işte Blackpink olur, Zamansızlık yani Manifest kulübü olur. Öyle yazın. Ya da en sevdiğiniz şarkıcıyı. Herkes yazsın. Çok merak ettim. Benimkisi Zamansızlık yani Manifest. Rüyasında beni arıyormuş. Bir güçlüyüz bunu biliyorsun. Sen vazgeçtim bizden, bir tek sen kaybettin çıktı. Yoruldum. <laughs> Basit. Çok basit bir şeydi. Abicim ne yaptınız? Üstüne sıçtınız mı? Bu ne? Bu ne ya? Halı mıymış? Bir de çekiştiriyoruz. Kediyi kurtarın abi. Hmm. Arkadaşlar. Bir de size şunu söyleyeyim. Ben arkeolog değilim. <laughs> Şaka yapıyorum. Ben arkeolog değilim ha gerçekten. Şimdi bir şey deneyeceğim. İnternet kapalı Mobizen oluyor mu? Oluyor. Vallahi olur. Hmm. Şu karideslerden nefret ediyorum ya. Karidesleri çok sevmem. Ama ben severim. Ama öyle olmaz. Bunun yüzünü mü yıkayacağım? Kardeş, onun için öncelikle makyajını silmeliyiz. Ha, makyaj ağlamış ya. Makyajını silelim. Belli yerler. Şöyle. Temizlediğimizi düşünelim. Rüyasında bir arıyormuş.
Bunları yedirmemize gerek yokmuş. Hıyar maskesi. Abiciğim hıyar maskesi yapmayacak mıyım ben sana? Lan gel. Hıyarsız olmaz. Bu benim bir oyunumda da vardı ama neyse. Ama oyunu sildim. Şu anda size gösteremeyeceğim. Ha, ben de diyorum. Ya şuraya insan bir çöp kutusu işareti koyar ya. Neyse. Oyunun ismini A S M R geçiyor da hiç A S M R'lik bir şey değil. Çöp yok. Benim oyunumda işte bunun burası çıkıyor, şunun şurası çıkıyor. Falan bir de süre oluyor. Normal oyunlar. Yalnız ben tavayı oynatmıyorum. Tereyağını oynatıyorum. Yani oynatmak istiyorum. Bilmiyorum. Şu popit gibi olan şeylerden bayılıyorum. Abi ay bir de foto çekiyor ya. Ya bir şaka yapıyorum, şaka. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bilmiyorum. Hı.
Gel. Geçeceğiz. Ya da bugünlük bu kadar yeter diyeceğiz. Aslında elmastan oyunu. Burada tırnakları yapıyoruz. Burada beslenme çantasını yerleştiriyoruz. Burada kediyi böyle göz kırpıyor. Biz de lambayı yapıyoruz. Sonra burada pantolonunu ütülüyoruz. Burada balonları patlatıyoruz. Burada hmm, tostu düzenleyip yediriyoruz. Sonra burada bir tane uç var. Onu bas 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 yapıyoruz. Bunu açacak. Bunun bir videosu var bende. Bunun da var, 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 bunun da var. Ama şu çok güzel. Şunu bir kez daha yapacağım. Aynı yaptığım gibiydi. Çerçeveyi tamamladıktan sonra minik bir alana eyvallah. Buradan devam edelim. Hadi bakalım. Tıklamayacağım. Buradan bir tane bir şey çıkacak sanırım. Evet. Godzilla. Burada çimleri biçiyoruz. Hı. Geçene kardeşler. Niye ısrar ediyorsun? Tüm hırsızları yakalıyoruz. Bunu normalde açıp bırakıyoruz. Ben iki kez açıp kapattım. Buradaki kediyi tarıyoruz şöyle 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 şöyle. Bunun da videosu var aslında. Buradan çıkacağız. Ah, on dört dakika olmuş bu gidişle diğerlerini farklı bir videoya çekeceğim. Neyse. Artık bundan çıkalım. Ve görüşürüz diyelim. Diğerlerini de öbür videomda çekeceğim. Görüşürüz.